Sevgili izleyiciler, ya siyah ya beyaz, ya hep ya hiç. Demem o ki öyle arada derede kalınacak bir gala değil bu. Efendim konumuz her ne kadar bu derece netse de hayal gücümüz sınırsız. İşte önce o hayal gücünde dalgalanıyoruz, sonra jürinin puanında duruluyoruz demek isterdim. Ancak programın başında da söylediğim gibi aradığımız hayal gücüne henüz ulaşamadık. Efendim olsun, şansımızı deneyelim, vazgeçmiyoruz. Azimle devam ediyoruz. Umarız bir konseptle şaşırtacaklar bizi. Bakalım sıradaki yarışmacımız konsepti nasıl yorumlamış? Aleyna Eroğlu podyumda.
And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. I run that game strong. On my face, I tell them doggone. We love, we love, that's my place. There's nothing to it. I, I just do it. Nothing but love under the sun. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. There lies a kingdom in my heart, a rain of light that lights up the dark. When I step
Ediyoruz. Çok teşekkürler eşlik ettiğiniz için.
Teşekkürler. Arkadaşlar.
Acaba neredeyiz? O kadar heyecanlıyım ki Aleyna, bir hareket gördüm.
Ee, emekçi kadınlar yararına düzenlenen e, bir gecede e, defile yapılıyor.
Hı hı.
Ben de o defilede baş manken olarak giriyorum.
Peki gel bakalım. Merve.
Ben de beğen, ben beğendim. <laughs> Sadece eteğinin e, aynı şekilde hani şuradan aşağısını biraz daha dar inmesini isterdim.
<laughs> Ben.
Hani çok abartı bir balık olmasına da gerek yok. Sadece şu kısımlarındaki o bolluk beni rahatsız etti. Bu kadar.
Hı hı. Teşekkür ederim Merve.
Hazır mısın?
Evet.
Bol şans.
Ah Aleyna.
Merhaba Nur Hanım.
Merhaba. Eldivenleri ne öyle?
Deri.
Deri.
Suni deri. Hmm, çok parlıyor. <laughs> Ben bazen bir şeyi görüyorum. Çok enteresan, bazen göremiyorum. Niye acaba?
Işıklardan.
Algıda seçicilik.
Ne?
Algıda seçicilik.
Ne diyor?
Algıda seçicilik.
Algıda seçicilik.
Ha, pardon.
Tuz bastın yarama. Senin saçların ne güzel olmuş Bahar.
Teşekkür ederim Nur Ertaş hanımefendi.
Başka biri var sanki karşında.
Bence de.
Yalnız vücudun bronz, yüzün beyaz.
Hayır.
Yüzü bana da beyaz geldi.
Ya highlighter kullanıyoruz. Ayrıca da...
Deyip kaldın.
Gibi. Like it.
Ne olacak böyle?
Bilmem. Ya benzeyeceğiz ya benzeyeceğiz. Üçüncüsü de ölmek zaten.
Hay Allah. Kemal benim yerime cevap verir misin?
Hiç bekleme Bahar.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Bahar'a?
<laughs>
Yolda benimle tanışmak, fotoğraf çekilmek is- isteyen insanların hepsi bana ne diyorlar biliyor musun? Bahar gerçekten gerçek mi?
<laughs> Hala soruyorlar mı ya?
Normalde de öyle mi konuşuyor diyorlar.
Beni tanımadınız mı?
Normalde de öyle mi konuşuyor, öyle mi yapıyor?
Ay çok yapmacık konuşuyorsun şu an Bahar. Daha tanımadınız mı?
Tanımadınız mı?
Daha tanımadınız mı?
Tanımadınız mı?
Ben daha seni affetmiş falan çok değilim. Aramızda bir set var daha.
Ama saçlarımı sizin istediğiniz renge boyattım.
Sen doğru, belki de onun özellikle de yapmış.
Sizin için yaptım.
Ben otuz kere söyledim yapmadın, sana sinirlendiğim gün mü karar ver?
Evet işte özür diliyorum.
Özür sevmem bilirsin.
E canım, geçen sezon tırnakları ne kaç ay bekledik kestirmek için? Bu da da bir şükür.
E,
Şükürler olsun Allah'ım.
Aleyna,
Efendim?
bugün yüzünün ifadesi bana iyi gelmedi. Böyle çok e, kibarcık mı desem, Bir masum mu desem,
Bilmiyorum.
bir kaynıyor mu desem.
Kaynamıyor da belki hmm, kırılmış olabilirim birazcık.
Aa kime? Çabuk anlat dedikodu.
Yani kime olabilir? Böyle e, bir konuda aslında çok üzüldüm Nur Hanım. Evet, hayır size değil.
Bana mı?
Burada Deniz'le el ele tutuştu Kemal Bey. Bu bana çok dokundu.
Aa.
Evet, buna üzüldüm.
Ama sen bunu ciddi anlatmıyorsun.
Hayır, bunu gerçekten çok üzüldüm. Hatta buradayken arka...
Üzüldüysen ağla.
Bak, bak şimdi böyle deyince ben daha çok sinirleniyorum, yükseliyorum. Sonra bana diyorlar ki neden çıldırdın Aleyna? Tabii ki çıldırırım. Sen niye atlıyorsun orada?
Aa, kıyafetin güzel değil mi diye sinirlendim.
Hayır, neden öyle diyorsun? Şimdi Allah'ım ne alaka?
Ay kadın şimdi üstünü başını yırtacak.
Evet.
Yırtsın.
Ben tek kişi sevmiyorum ki. Milyonlarca insanları
Yırt
İşte bu da
seviyorum.
üstünü be, yırt.
senin farkın.
Aa!
Ay boncuklarım değerliydi. Ay birazdan.
Ay çorabını yırt, boncuğunu yırtıyorsun. Deli, hani bir şey yırtacaksan.
Çorabım. Çorabım
Kolyeyi, kolye yırtılır mı? O koparılır.
Dur dur sıra sıra gelsin senin sonra yetersin.
Hani bir tane şarkı vardı ya İzzet Yıldızhan'ın Tokat.
sinirlendirdi.
En sevdiğim, şu an var ya en sevdiğim şarkı.
Tam öyle oldu. Tam öyle oldu.
Aa!
Onu dinledik bugün.
Bizim favori iki tane şarkımız var.
Ge- eve gittim, yemin ediyorum o şarkıyı dinledim ya.
Biri Tokat. Yani dikkatinizi çekerim. Öykü Serter. Bak, Öykü Serter.
Evet.
Ve Tokat yani. Olacak şey mi? Ama oldu.
Ama.
Güzel.
Benim derdim zaten bana yeter. Anlamadan gelmişim evlenecek yaşa. Yok uykular bana haram, kâr etmiyor ki sigaram. Bir tanemle açık aram, hepsi bir anda. Tokat yemiş gibi yanar yüzüm. Günahımı alıp gittin o gün. Yok uykular bana haram, kâr etmiyor ki sigaram. Bir tanemle açık aram, hepsi bir anda. Tokat yemiş gibi yanar yüzüm.
Günahımı alıp gittin o gün. Tokat yemiş gibi yanar yüzüm. Günahımı alıp gittin o gün. Yok uykular bana haram.
Ya,
Helal.
Muhteşem.
şarkı bitti mi?
Bu şarkının güzelliği ne olacak?
Orası çok güzel giriyor. Nakarat nefis.
Ay İzzet Yıldızhan. <laughs> Ay İzzet, ne olacak bu şarkı?
Efsane şarkı.
Muhteşem.
Bekliyoruz onu, değil mi?
Bu şarkıları ben buluyorum.
Evet, bu çok, ben araştırdım şarkıyı, çok böyle patlamış bir şarkı değil yani. Ben bir tek sizden duydum.
Gelecek. Gelecek gelsin.
Evet, arabesk müziğe e, hizmet ediyorum.
Canlı yayın yap.
Ama ben şu an aşığım bu şarkıya.
Ben eskimiş şarkılara kenarda kalmış plak, kaset, yani eskiden kaset plaklar vardı. Ben onlara hizmet ediyorum.
Bir de bu iki bin on beşte falan çıkmış bir şarkı biliyorsunuz.
Günah.
iki bin on dört mü, iki bin on beş mi?
Ben hatırlamam ki geçmişi hiç.
Herhalde. Ne gerek var?
Ben hiç arkama dönüp bakmam.
Herhalde.
Niye bakayım?
Makyajınız dağıldı.
Ay makyajımı, makyajımı kızlar kim yaptı bilin.
Kerimcan Bey.
Bir daha söyleyin.
Kerimcan Durmaz
Kerimcan.
Kerimcan Durmaz beyefendi.
Bey.
Bu Kerimcan'la iyi olsun, aramı iyi tutuyorum ki. Çünkü, çünkü makyajımı yapıyor.
Faydalanıyorsun çünkü.
Darılırsam ne olacak?
Aşk olsun, Allah korusun.
Şaka yapıyorum be, aşk olsun. Ee, canım, nerede kalmıştık?
Ee, ay şey, ee, kırıldığımı söyledim.
Heh.
Sonra Tokat şarkısı geldi. Ama kıyafet yorumu yapmadınız.
Evet, kıyafetinin ee, dikişini sevmedim. Yürürken yukarı kalkıyor, bir dikiş hatası var. O boynundaki kocaman o boyunluğu sevmedim. Biraz daha ince olsaydı yani çok manasız geldi bana. Ee, seni böyle görmek istemedim.
Hmm, daha farklı.
Ben seni daha avantgard istiyordum. Ne bileyim ya, bir kız gelmedi karşıma. Saçlarını bembeyaza boyamış. Ondan sonra.
Ben de çok düşünüyordum böyle bir gün yaşayacağız ama maalesef olmadı.
Değil mi? Yani bir ne bileyim böyle ya da bir pop art böyle. Yok ya, çok klasiksiniz ya. Hayal gücünüz yok.
Sanki cuma şıklı.
Heh, sanki cuma şıklığı. Bize az geliyor bu çocuklar. Az geliyor yani. Gözümü yordu. Yedi.
Teşekkür ederim.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elbisende ufak bir şey yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, o yakaları Burası böyle bir kıvrık olsa acaba. Şöyle olsa.
Aynen.
Ellerine sağlık Kerimcan.
Bir dakika.
Şimdi o rahmetli Amerikalı'nın elbiselerine benzedi.
Evet.
Evet sus. <laughs> Beyaz saçlı.
Ama altı benzemedi tabii.
Evet, bir yakası.
Değil mi? Daha güzel olmadı mı?
Çok daha.
Daha güzel oldu.
Boyuna biraz daha, boyundaki şeyi de biraz incelebilir misin boyundaki?
Kleopatra gibiydi.
İnmez ki o.
İnmez.
Çok mu sert?
Ay çok kalın üstüme geliyor.
Çok kalın, evet. Çok fazla.
Asla inmez.
Kalın değil mi?
Bakayım.
Ha orada. Ha evet. Bu. İşte bu. Tam. Süper.
Yer yandı. Bak böyle daha güzel oldu şu an elbise. Uzaktan bakınca. Az önce Kleopatra gibiydim böyle yakalı yakalı. Hiç sevmedim öyle. Böyle de sevmedim. Güzel bir elbise değil çünkü. Kötü dikilmiş bir şeye gerçekten. S- E, makyajın, göz makyajın bana çok az ve sade geldi ve seni yorgun gösterdi. Saçının ortadan ayrılıp böyle V olarak yukarı çıkmasını da hiç sevmedim. Altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Trip mi yapıyorsun sen bana?
Hayır, asla.
Ne o saç atmalar, kafa çevirmeler falan.
Ya sadece biraz kırgınım.
Peki trip yapıyorsan ben de e, yapmayayım.
Hayır, yorum yapın. Konuşalım biraz. <laughs> Konuşalım.
Konuşalım mı?
Ama t- çok da sert konuşmayın.
Nereden aklına geldi böyle bir elbise?
Ee, bir görselde görmüştüm.
Çakma diyorsun. Birebir uygulattın mı peki? Fotoğraftaki gibi mi elbise?
Yok, fotoğrafta miniydi.
Ha, sen niye uzun tercih ettin?
Ee, şey, çok spor olur diye tercih etmedim.
Bir yüzünü şöyle çevirsene. Allığın çamur gibi.
Evet, kirlenmiş.
Bu kadar kötü bir allık olamaz. Bir de, bir de bu tarafa çevir bak.
Fazla.
Feci. Elbiseni beğen, yani kötü bir elbise değil. Fikir olarak güzel bir elbise. İşçilik olarak kötü de. Ee, yine de birçoğundan iyi. Yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Aleyna. Kırgın Aleyna.
Merhaba İvan Hanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayakkabı görebilir miyim?
Görme hiç, hiç görmemelisin bence.
Yüksek topuklu stiletto
Baba.
Platformu.
platformu.
Evet, daha zarif ayakkabı giymelisin bunun altında. Evet, maskülen bir elbise. Yaka şu anda çok daha iyi oldu. Ee, kolye de bana çok kalın de- geldi. Şu anda bu şekilde daha iyi oluyor. Saç sevdim. Bilmiyorum, dikişinin evet elbisinde iyi yapılmadı bir elbise ama şeyde fikir olarak ben seni gayet zarif ve iyi buldum.
Teşekkür ederim.
Evet, makyajın çok fazla.
Teşekkürler.
Rica ediyorum.
Aleyna.
Ah canım hocam.
Aa, öyle güzel yürüdün ki bu zor elbisede. Çünkü bu zor elbiseni zaten sen giydin, denedin, sordun. Hakikaten kuğu gibiydin. Bir kere bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Bir defileye çıktığın zaman çok güzel taşıdın.
Çok güzel taşıdı.
Ona söyleyecek bir şeyim yok.
Teşekkür ederim.
O eteğini çekişin ki sen manken değilsin ve bunu en iyi şekilde becerdin bir kere. Zaten puanı verirsem yürüyüşünden ve zarafetinden vereceğim.
Ya.
Ef canım.
Nihayet öğrendi elbise tutmasını böyle. Tam değil ama nasıl tutulurdu, özür dilerim Uğurkan'cığım.
Evet. Estağfurullah.
Ben normalde böyle tutuyordum.
<laughs>
Ya şimdi?
Tabii.
Şimdi <clears throat>
Şimdi daha
Zarif.
Ben ama da ama arkada gördüm Uğurkan abi, sen birazcık onu eğittin.
yukarıdan biraz daha. Evet.
Aa, birazcık umur verdi.
Sordu ama bak hepsi sorsun göstereyim.
Evet.
Değil mi Uğurkan?
Tabii herkes de yardım ediyor.
Aynen. Aynen. Sorsunlar gösterelim.
Buyurun canım, buyurun.
Bizim, bizim usta Turkan.
Şimdi e, çok güzel yaptı yakayı böyle indirdi. Neden biliyor musun? Omuzların yok gibiydi. O yaka yukarıdayken bakacaksın ekranda kendine ki sen çok geniş omuzlu değilsin. Bu omuzu daha geniş göstermek için Kerimcan bu tarzda indirince omuzlarında ortaya gayet güzel bir şekilde çıktı. Sana on vermek isterdim yürüyüşünden.
olsun.
Yürüyüşün on.
Ya çok teşekkür ederim.
Ama o ayakkabıyı nereden buldun be çocuğum? Çok kaba.
Yüksek diye.
Anladın mı? Eteği hiç kaldırmadan yürürsen sorun yok. İterek. Ama bu iterek yürünmez. Eteği kaldırdığın için ayakkabı gözümüze batıyor.
Aa, ben ayakkabıyı unuttum.
Ay ödüm patladı ayol.
<laughs>
Eksik kalsa ayakkabıya bari.
Ay vallahi ödüm patladı.
Aa, en önemli şey ayakkabıydı.
Daha da düşerdin. İyi ki unuttun. İyi ki unuttun.
Vallahi altıydı o zaman.
Daha da düşerdin.
Göster ayakkabını.
Göster.
Lütfen.
Yani göstermeyeyim.
Beni seviyorsan.
Tamam.
O zaman
Göstereyim ama altı vermeyeceksiniz.
Geçti
Bitti.
Yok, verdim
Ha,
artık zaten.
artık, geçti.
tamam. Ya, hazır mısınız?
<laughs> Maalesef,
Hazırız canım.
Emin.
maalesef.
Tan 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 tan
<laughs>
Hadi hadi.
tan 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 tan.
Ya eminsiniz.
Aa!
İşte. Hızlıca.
<laughs> Hızlıca.
yürüyüşün on, kıyafetin şunu kaldırmadı.
Ya çok teşekkür ederim.
Yukarıdayken düşünüyoruz tabii böyle yapınca. Yani o yardımla yaptım bu hale. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Ben altı verdim lan.
Sevgili izleyiciler.